Elemanlar var burada.
Böyle açın şunu.
Herkes bu tarafa doğru, kenarlara doğru gelsin.
Buradayız şimdi.
Aşağıda terasımız var.
Terası da biz yapıyoruz Sayın Bakanım.
Orada da yine zeminde de oturup şeyler.
Şimdi yolla şeyi nasıl ayırıyoruz kaldırımı?
Evet. Fotobloksa yol şeyini.
Sıfır olan yer. 480 metrelik bir kısımda yolla şey sıfır.
Orada bariyer koymak lazım belki de.
Evet, şimdi göstereceğiz orayı.
Belki orada
Biraz aşağı, aşağı arkadaşlar. Biz burasını Arkadaşlar biraz aşağı. Şöyle
Sayın Bakanım şimdi burada
şey Bakan'dan da akan buraya gelirdi. Yani bu yolun suyu kaldırımdan verilir mi? Yani yolun suyunu ayırın siz.
Kaldırım olarak aşağı doğru aşağı.
Yani o ızgaradan bu şeyin üstündeki kaldırımın üstündeki yağmur suyunu da top.
Arkandayım bak.
Onları gerekirse şey yaparsınız. Şehrin içine hep böyle olmuş arkadaşlar. Taş köprülerimizi, ormanlarımızı, termal sularımızı, doğal kaynaklarımızı korumak, ihya etmek ve gelecek nesillere aktarmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Rize'mize son 18 yılda yaklaşık 20 milyar liralık yatırım yaptık. Türkiye'de yayla denince ilk akla gelen isimlerden bir tanesi Ayder yaylamızdayız. Ayder yaylamıza ilişkin hakikaten burayı bir dünya merkezi haline getirecek, dünyada isminden söz ettirecek, burada çok güzel organizasyonların yapılacağı, gelip bu doğal güzellikleri en güzel şekilde vatandaşlarımızın faydalanacağı bir projeyi yürütüyoruz. Ayder'de İller Bankası Genel Müdürlüğümüz, yine Çamlıhemşin Belediye'miz, Rize Belediye'mizle birlikte, valimizle birlikte bir sokak sağlıklaştırma projesi yürütüyoruz. Ama çok kapsamlı bir proje. Bu kapsamlı proje çerçevesinde Ayder'imizin içinden geçen, fotoğraflarda da görmüş olduğumuz yolda bütün kaldırımların, aydınlatmaların, yağmur suyu, kanalizasyon giderlerinin tamamını yeniliyoruz. Yaklaşık 50 milyon yatırım bedelli projemizin ilk etabını Haziran sonunda inşallah bitirip vatandaşlarımızın hizmetini açacağız. Ayder'de çok ciddi bir otopark problemimiz vardı. Bu otopark problemini çözmek amacıyla hemen Bu panoda gördüğümüz Ayder'imizin girişine yaklaşık 1750 araçlık bir kapalı otopark inşa ediyoruz ve tamamen yerin altında. Hiçbir şekilde yerin üstünde yapılar gözükmeyecek. Yine bu projemizin ihalesini yaptık. Önümüzdeki yılda inşallah inşaatını tamamlayıp teslim edeceğiz ve vatandaşlarımızın kullanımını açacağız. Ayder'imizin dönüşümü kapsamında 55 tane yerel mimariye uygun böyle ahşap taşın kullanıldığı, bunun dışında hiçbir malzemenin kullanılmadığı 55 tane apart ünite inşasını rezerv alanımızda gerçekleştireceğiz. 133 dükkanımızın, 404 de ofisimizin projelerini hazırladık. İnşallah Haziran ayı içerisinde ihale sürecini tamamlayacağız ve çarşımızın merkezinde, Rize merkezindeki belediye blokları olarak vatandaşımızın bildiği alandaki dönüşüme başlamış olacağız. Tabii burada esnafımızın talepleri Eylül ayı gibi buraya girmemizi istiyorlar. Biz onların rızası çerçevesinde, onların mağdur olmayacağı şekliyle onlara kira yardımı, taşınma yardımı gibi her türlü yardımı yaparak Rize merkezdeki bu dönüşümü de yapacağız ve toplam yatırım bedeli 900 milyon liralık bu dönüşüm projesi de gerçekten Rize'mize, bölgemize örnek olacak dönüşüm projelerinden biri olacak. Artık enkaz altında, sellerde, heyelanlarda vatandaşımızın canını aramak istemiyoruz. Ve bu noktada kararlıyız. Vatandaşımızla birlikte inşallah bu dönüşümü gerçekleştiriyor olacağız. Bu merkezde yapacağımız dönüşüm çerçevesinde hem Taşlıdere'de bir dönüşüm gerçekleştireceğiz. Çaykur alanı olarak bildiğimiz Taşlıdere'de 19,5 hektarlık bir alanımız var. Burayı da rezerv alan olarak belirleyip şehrin merkezinde yıkılma riski olan, gerçekten riskli binaların dönüşümü adına bu alanı rezerv alanı olarak kullanacağız ve şehrimize kazandırmış olacağız. 450 konut ve 80 dükkandan oluşan, ticari üniteden oluşan projeyi yapıyor olacağız ki bu yatırımın bedeli de yaklaşık 850 milyon Türk lirası tutarında. Salarha'da 465 konuttan oluşan rezerv konut ki bunların hepsini deprem riski altındaki vatandaşlarımız ve sosyal konut ihtiyacını gidermek için kullanacağız. İhalesini geçtiğimiz Nisan ayında gerçekleştirdik ve Yağlıtaş'ta da 1500 konutluk proje hazırlıyoruz. 1500 konutluk projenin de ilk etapta 465 konutunu 14 Temmuz'da ihalesini yapacağız ve hızlı bir şekilde yapmak suretiyle dönüşümdeki rezerv konutlarımızı elde etmiş olacağız. Sanayimiz var, küçük sanayi sitemiz var ve bu çerçevede Çifte Kavak Küçük Sanayi alanında 15.5 hektarlık alanda 302 dükkan inşasını 29 Haziran'da ihalesini yapıyoruz. 300 milyona varan yatırım tutarı olan bu proje kapsamında şehir merkezindeki alandaki sanayi alanlarının dönüşüm sürecini yürüteceğiz ve bu alanları da şehrimize kazandıracak yeşil alan, şehrin sosyal donatı ihtiyaçları neyse bu alanları da şehrimize inşallah kazandırmış olacağız.